Merhaba sevgili izleyiciler. Tegabun suresi üçüncü bölümüne devam ediyoruz. birinci ve beşinci ayetlerin tefsiri. birinci ayetin tefsiri. Evrendeki bütün varlıklar mülk ve hükümranlığın mutlak sahibi ve her türlü hamde layık olan Allah'ı tesbih edip dururken, insanların bir kısmı kendilerinin de onun yaratma sıfatının eseri olduğunu bilmezden gelerek Allah'ı inkar etmektedir. Tesbih kavramı bütün varlıkları ilahi yasalara zorunlu olarak boyun eğmeleri anlamını da içerdiğine göre esasen Allah'ı inkar edenler de kendileri fark etmeseler bile bu genel tesbihe katılmaktadırlar. Fakat Yüce Allah akıl ve muhakeme yeteneği, irade gücü ve tercih imkan bahşettiği insanın iradi tesbihi olan imana ve onun icaplarına göre davranmaya ayrı bir değer atfetmektedir. İşte bu ayetlerde insanoğlu inkar edilmesinin dahi gerçekte ilahi ve ilahi güç ve takdirin bir sonucu olduğu ama bu konuda kendisine tercih yetkisi verilmiş olmasından ötürü bunun sorumluluğundan kurtulamayacağı hatırlatılarak varlık sebebi üzerinde düşünmeye ve hayatını anlamlandırmaya çağırmaktadır. iki ve beşinci ayetlerin tefsiri. İlk ayet genel olarak felsefenin, özel olarak da kelam ilminin temel problemlerinden olan Allah'ın egemen iradesi karşısında insan iradesinin değeri ve insanın sorumluluğunun felsefi temeli konusunda ışık tutan bir anlatım önceliği taşımaktadır. Çünkü Allah kiminizi kafir, kiminizi mümin olarak yarattı tarzında bir ifade kullanılmayıp sizi yaratan O'dur ama kiminiz inkar, kiminiz iman ediyor buyrularak bir taraftan inkar ve iman realitesinin ilahi güç ve iradeden bağımsız olmadığı, diğer yandan da her bir ferdin cebir altında değil, kendine verilen iradi gücüyle yaptığı tercih sonucunda kafir veya mümin olduğu belirtilmektedir. Her halükarda sonucun Allah Teala'nın ilmi dışında kalmayacağını hatırlatan ayetin son cümlesinde Allah yapıp ettiklerinizi görmektedir şeklinde bir ifade kullanılarak özellikle insanın hür iradesiyle yaptıklarına dikkat çekilmesi de bu manayı destekler niteliktedir.
Kendi varlık sebebini ve dünya hayatının anlamını sağlıklı biçimde değerlendirebilmesi için üçüncü ayette insan göklerin ve yerin hikmetli yaratılışı, yani kainattaki muhteşem düzen üzerinde ve hemen bunun yanında kendi yaratılışındaki seçkin özellikler hakkında düşünmeye, her şeyden önce bu aleme, bu alemi var eden irade ve kudretin ihtişamını kavramaya yönlendirilmektedir. Bu suretle Allah Teala'nın kudret sıfatını yarattıklarındaki eserleriyle gözlemleyip kabul etmenin yanında dördüncü ayette onun ilminin kuşatıcılığına kalbin derinliklerinde saklandığı sanılan şeylerin dahi bu bilmenin dışında kalamayacağına dikkat çekilirken bu defa insan hem Allah'ın ilmini sıfatının kuşatıcılığını kavramaya hem de kendi yapıp ettiklerinin de onun ilminin dışında kalmadığını bilerek sorumluluk fikri üzerinde yorgunlaş, yoğunlaşmaya çağrılmaktadır. Beşinci ayette ise tarihte yapılan bir göndermeyle sorumluluk bilinci içinde hareket etmenin sonuçları üzerinde düşünme fırsatı verilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, üçüncü bölümümüzü okuduk. Dördüncü bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.